Hakan Özkul hocamla kanser tedavi edilemeyen bir hastalık mı? Kanserde evre ne demektir? Bunları konuşacağız.
Evrenin ileri olması, yangının büyük olması, hastalığın daha ileri bir aşamada olduğu anlamındadır.
Büyük olmaz.
Ama şunu asla unutmayalım. Evre dört ise bile kanser tedavi edilemez değil.
altı yıldır kolon kanseriyle uğraşmaktayım ben. altı yılda üç kez ameliyat, seksen doksan seans kemoterapi geçirdim. Sonuç alamadım. üç yere sıçramıştı benim hastalığım. Kemik, karaciğer, bir de karın zarı. Hocam üç önce buraya geldim. E, verdiğiniz tedaviyle e, Allah'a şükür hocam şu an gayet iyiyim.
Tahliller tertemiz.
Hep, ta, evet yok.
Hiçbir şey kalmadığını <laughs> söylüyor.
Evet evet hocam şurada S A, S A değerleri, hatta hocamız S A değerleri de normal yüz altmışlardan yüz yetmişlerden hocam normal.
Hiçbir şey kalmadığını söylüyor. Heh. S A değerleri de normale dönmüş.